Herkese merhabalar. KuCoin Türkiye'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Şimal Hazal Sarısözen. Bugün sizlerle hep birlikte kripto para piyasasında son 24 saatte yaşanan gelişmeleri ele alacağız. Aynı zamanda bildiğiniz üzere dün sizden gelen birkaç analize değinememiştim ve bu analizlere değiniyor olacağım. Evet, öncelikle tabii akıştan kısaca bahsedeyim. Küresel piyasalara bakacağız. Küresel piyasalar tarafında bildiğiniz üzere bugün beklenen önemli veriler var. Onlara bir değineceğiz. Biraz makroekonomi konuşacağız. Arkasından kripto para piyasası, kripto para haberleri ve en son olarak da teknik analizle yayını sonlandıracağız. Benim bugün yapacağım analizler arasında dün değinemediğim sizden gelen analizler ağırlıkta. İlk olarak Bitcoin, Ethereum ile başlayacağım. Arkasından Swipe, Filecoin, Bloktopia, Stargate ve Wild ile devam ediyor olacağım. Yine tabii ki ek olarak olur ise, zamanımızda olursa değinirim. Sizden gelen bir analiz olur ise diyelim ve yavaş yavaş akışımıza başlayabiliriz. Dediğim gibi ilk olarak küresel piyasalarla başlayacağız. Evet, küresel piyasalara baktığımızda Türkiye tarafında dün pozitif kapanışlar gördük. BIST %3.63 oranında yükseliş ile günü tamamladı. Diğer yandan ABD'ye baktığımızda S&P, Nasdaq ve Dow Jones'ta yine pozitif kapanışlar vardı. Nasdaq %1.27 oranında yükseliş ile günü tamamladı. Ve şu an açık olan Asya piyasasına baktığımızda Nikkei tarafında yataya yakın pozitif bir seyir var. Diğer yandan Çin'deki endekslerde de yine yataya yakın ve hatta bazılarında pozitif bir seyir olduğunu görüyoruz. Dolar endeksine baktığımızda dolar endeksinde geri çekilme devam ediyor. 107.77 seviyelerinde. Emtialara baktığımızda altın 1734, gümüş 19.69 ve Brent petrol 94 dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Dövize geldiğimizde dolar TL paritesi 18.23, Euro TL paritesi 18.50 ve gram altın 1010 TL seviyelerinde. Dediğim gibi bugün birazcık aslında makroekonomide konuşacağız girişte. Neden? Çünkü bugün ABD tarafında enflasyon verilerini bekliyoruz. Önemli. Neden önemli? Çünkü önümüzdeki hafta 20-21 Eylül tarihlerinde Fed'in FOMC'si var. Yani yine bir faiz kararı açıklanıyor olacak ve bildiğiniz üzere bu faiz kararları alınırken dikkat edilen ana veriler enflasyon ve işsizlik verileri. Enflasyonla ilgili bugün ABD tarafında saat 3.30'da Türkiye saatiyle 3.30'da açıklanıyor olacak enflasyon ve manşet enflasyona baktığımızda beklentiler %8.5'tan %8.1'e gerilemesi yönünde yıllık bazda.
Eğer ki şöyle bahsedelim, bir de şurayı açalım. Fed'in FOMC toplantısında bu gördüğümüz piyasaların ne kadarlık bir faiz artırımını şu an itibariyle fiyatladığı ve baktığımızda %88 oranında 75 baz puanlık bir faiz artırım ihtimali fiyatlanıyor 13 Eylül sabah saatlerinde. Eğer ki enflasyon verisi burada beklentilerin altında kalacak olur ise ve düşüş eğilimi devam eder ise o zaman işte bu tabloda değişimler görebiliriz. Yani 50 baz puanın ihtimalinin daha arttığına şahitlik edebiliriz. Çünkü neden? Esas faiz arttırımları enflasyonu kontrol altında tutmak için yapılıyor. Haliyle bu sebeple biz de ne diyoruz? Eğer ki enflasyon beklenti altında kalırsa Fed biraz daha güvercin kalabilir. Bir de şunu belirtelim. Bu ay gerçekleşecek 20-21 Eylül'de gerçekleşecek Fed'in FOMC toplantısından sonra kendilerinin bir ekonomik projeksiyon yayınlanması bekleniyor. Yani akışlarında bu ayki toplantıda bir de ekonomik projeksiyon yayınlanacak. Ekonomik projeksiyonun içinde işte ilerleyen yıllarda ne kadar faiz, yani faiz oranının ne kadar olmasını bekliyorlar, işte enflasyonu nereye düşürmeyi hedefliyorlar gibi gibi detaylı aslında veriler oluyor. En son Haziran ayında yayınlanmış olan projeksiyonda 2022 yılı için faiz oranının %3.1 ile %3.6 arasında kalması bekleniyor. Yani şurada aslında gördüğümüz 310 ile 360 arasında kalması bekleniyor. Haliyle şu anda eğer ki 75 baz puanlık bir faiz arttırımı gelecek olur ise önümüzdeki hafta ve bunun akabinde aslında burada biraz daha şahin algılanabilir eğer enflasyonda da bir düşüş eğilimi olursa, ama enflasyonda eğer bir düşüş eğilimi olursa 50 baz puan gelme ihtimali daha yüksek. Çünkü hali hazırda zaten aşağı yukarı 100 baz puanlık bu sene için kendi beklentileri dahilinde bir marjları kalması sebebiyle FED tarafının 50 baz puan daha çok eğer ki enflasyonda bir düşüş eğiliminin devamı görülecek olursa mümkün olabilir. Bu da piyasalara, özellikle riskli varlık gruplarına pozitif etki yaratabilir diyelim. Ama bugün enflasyon beklentinin üzerinde kalacak olur ise o zaman 75 baz puan ihtimali çok daha yüksek olacaktır. O zaman işte direkt aslında 75 baz puan beklenebilir diyelim. Burayı umarım net aktarabilmişimdir. Özellikle manşet enflasyonu takip edeceğiz. Bir de aslında şöyle iki yıldızlı olan verileri de açayım. Burada bir de çekirdek enflasyon verimiz var. Burası da önemli. Çekirdek enflasyonda ama ufak bir artış bekleniyor. Burada da yine beklenti altında kalmamız tabii ki pozitif yansır diyelim. Ve devam edelim kripto para piyasasıyla. Bitcoin'e baktığımızda son 24 saatte yine yükseliş eğilimi devam ettiğini söyleyebiliriz. 22.439 dolar seviyelerinde fiyatlanıyoruz. Ethereum ise 1721 dolar seviyelerinde. En çok değer kazananlara baktığımızda KAT %90.81 oranında son 24 saatte yükseliş gösterdi. Ve baktığımızda DIT %49.33 oranında bir yükseliş sergiledi. Kripto para haberlerine geçtiğimizde ilk haberimiz Fransa ve Nijerya merkez bankalarından geliyor. Kendileri Hyperledger Vakfı'na katılacaklar. Daha önce zaten özellikle Fransa tarafında ve yani Fransa tarafında CBDC'lerin, çok özür diliyorum. Nijerya'nın da Fransa'nın da ikisi için de söyleyebiliriz. CBDC'leri için bir Hyperledger ile ortaklık yaptığını, birlikte çalışmaya başladığını görmüştük. En nihayetinde sonunda vakıfa da katılıyorlar. Yeni yayınlanan 12 Eylül'de yayınlanan listede, üye listesinde Fransa Merkez Bankası ve Nijerya Merkez Bankası da bulunuyordu. Burada önemli olan aslında adaptasyonun artışı, yani hem kripto paralara hem de merkez bankalarının bu sektöre girmeye isteği. Çünkü CBDC'ler de en nihayetinde bu kripto para sektörüne bir köprü görevi görebilecek varlıklardan birisi olacak. Bu noktada yine adaptasyon konusunda önemli bir gelişme diyelim ve bir yorum gördüm. Ona bir bakayım. Uzun süre enflasyonu kötü göstermek devlet politikalarına aykırı, uzun sürmez diye tahmin ediyorum demişsiniz. Yani enflasyonu kontrol altında tutmak hükümetlerin de değil, yani devlet başlarının da değil, bağımsız kuruluş olan merkez bankalarının görevi. Bu sebeple de aslında buna dair adımlar atıldı. Yani zaten Fed enflasyonu nasıl baskılayabilirsiniz? Yani Fed'in enflasyon için uygulayabileceği adımlardan bir tanesi nedir? Şöyle, eğer ki enflasyon yüksek ise faiz artırımına gidilebilir. Yani bu noktada Fed'in oynayabileceği kozu zaten azdır yani. Bu sebeple zaten Fed de, daha doğrusu bütün merkez bankaları için böyle söyleyebiliriz. Fed de zaten elindeki kartlarının çok büyük bir kısmını oynadı. Dediğim gibi yalnızca bu yıl için belirttikleri Haziran ayındaki projeksiyonda 100 baz puanlık bir marjları kaldı ve Aslında bu faiz arttırımlarının etkisi olduğunu da, enflasyonu baskılamaya başladığını da Ağustos ayında gelen enflasyon verilerindeki düşüş eğilimiyle görmüş olduk. Şimdi bugün bu verinin önem arz ediyor olması, evet faiz arttırımları yapıldı ama acaba etkisi devam edecek mi? Yani bu enflasyondaki düşüş eğilimi devam edecek mi? Bu arada bir haber daha aslında vardı, akışa almadım ama bu habere geçmeden önce çok kısa bahsedeyim. ABD'de Hazine Bakanı Yellen'ın da bir takım açıklamaları oldu. Özellikle kış aylarında petrol, doğalgaz fiyatlarında artış olabileceğine değindi. Bu da enflasyon için aslında büyük bir risk faktörü. Tabii ki ABD'deki enflasyonun düşüş eğiliminde birkaç faktör var. Daha doğrusu ülkelerin genel olarak enflasyonundaki düşüşe etki edebilecek birçok faktör var. Neden? Çünkü enflasyon ortalama fiyat artışı aslında. Bu sebeple örneğin ABD'de petrol, doğalgaz vesaire gibi zaten hepimiz bütün ülkeler olarak çok yoğun kullanıyoruz ama ABD'de zaten tüketimi çok fazla ve ithalatı da oldukça yüksek ürünlerden bir tanesi. Mesela oradaki Rusya-Ukrayna arasında başlayan kriz ile birlikte fiyatların artmasıyla enflasyonda daha da artış yönünde bir baskı yaratmıştı bu konu. İşte ikinci bunlar tamamen bu arada arz yönünü etkileyen enflasyonu veriler. En nihayetinde şimdi baktığımızda Brent petrol fiyatına, işte doğalgaz fiyatlarına bir düşüş eğilimine girdiler ve en son Ağustos ayı verileri geldiğinde de bu düşüş eğilimi yavaş yavaş başlamıştı zaten. Haliyle Ağustos ayı enflasyonuna etki edebilecek majör kalemlerden bir tanesinde zaten fiyatta bir düşüş eğilimi vardı. Bunun da enflasyona pozitif etkisi olacağını biliyorduk. Yine buradaki bu arada Brent petrol, doğalgaz, işte petrol ve doğalgaz fiyatlarında diyelim düşüş eğilimi yine devam etti. Haliyle zaten yine enflasyonda pozitif bir etkisi olabilir ama Yellen'ın beklentisi kış aylarında özellikle petrol fiyatlarında yoğun bir artış olabileceği, bu noktada da bunun enflasyona negatif bir baskı yaratacağı yönünde bir beklentisi var. Eğer durum böyle gelişirse, ki bence önümüzdeki hafta FOMC'de yayınlanacak olan ekonomik projeksiyon da önemli. Çünkü bakalım Haziran ayındaki projeksiyona baktığımızda faiz arttırımı için 100 baz puanlık şu an itibariyle bir marjları kalmış gibi görünüyor ama bu projeksiyon Eylül ayında komple değişmiş de olabilir. Bunları da göreceğiz. Yani onların aslında, yani Fed'in ilerleyen dönemlerde enflasyon ile ilgili beklentilerini, hangi risk kaynakları olduğunu ve buna bağlı olarak aslında faizde nasıl adımlar atacağını ya da atabileceğini bu projeksiyonlarla da yorumlamaya çalışacağız. Ve yine enflasyon aslında negatif etkisi olan tedarik zincirindeki bozulmaların artık yavaş yavaş ortadan kalkıyor olması da yine ABD enflasyonu için pozitif verilerden bir tanesi.
Evet, şimdi şöyle bakalım. Enflasyon neden olanların sonucudur demişsiniz. Tüketici toplum arttı, otomasyonlar evet, işsizlik giderek artacak ve fiyatlar daha çok artacak. Çünkü üretim tüketime göre çok geride kaldı demişsiniz. Enflasyona hem arz hem talep yönlü etki eden faktörler vardır. Bu arada mesela tüketim arttı, tüketici toplum arttı diyoruz. Bunun en büyük sebeplerinden birisi aslında ülkede enflasyonun yükselmesidir. Yani şöyle düşünün, örneğin sizin bugün 100 liranız var. Bu 100 lirayla 5 parça ürün alabiliyorsunuz. Eğer yarın, yani yarından kastım tabii ki mecazi, ama eğer bir ay sonra atıyorum o 100 lirayla 4 ürün alabileceğinizi düşünürseniz o 100 liranın tamamını bugün harcamayı tercih edersiniz. Yani bu biraz daha aslında enflasyonun etkisi tüketimin artması. Yani yüksek enflasyon yüksek tüketim de getirir. Birazcık aslında vicious cycle, yani kısır döngü dediğimiz duruma da girebiliyor ekonomiler zaten bu tarz krizlerde belli bir süre sonra. Ama bunun dışında mesela ABD tarafında şöyle bir şey var. İkinci el satışların azaldığını görüyoruz. Yani bu ne demek? Aslında toplum şu anda alımdan, yani talep göstermekten bir şeylere yavaş yavaş uzaklaşıyor. Bu da yine apayrı bir etkisi. Yani ekonomi, makroekonomi dediğimiz konsept her şeyden etkileniyor. İnsandan etkileniyor, insan psikolojisinden etkileniyor. Bunun dışında işte siyasetten, politikadan, jeopolitik risklerden, haliyle böyle hepsini konuşmaya kalksak bunun tamamı belki upuzun bir yayın eder. Evet, bakır madenleri dünyada kapanmaya gidiyor. Çok fazla enerji tükettiği için demişsiniz Bilal Bey. Yani şöyle söyleyeyim aslında, enerji tüketimiyle, enerjiyle ilgili büyük sıkıntılar olabilir. Ya bununla ilgili zaten beklentiler de var. İlerleyen dönemlerde görüyor olacağız diyelim ve ben artık kripto para haberleriyle devam edeyim. Oldukça çok bence ağırlıklı makroekonomi konuştuk. Ethereum'da merge bekleniyor bildiğiniz üzere 15 Eylül'ü 16 Eylül'e bağlayan gece gerçekleşmesi, Türkiye saatiyle bahsediyorum. Gece gerçekleşmesi bekleniyor. Amerika yani ABD tarafındaki saate zaman dilimine baktığınızda 15 Eylül içerisinde gerçekleşiyor olacak. Beklentiler şu anda bu yönde, daha erken de tabii ki tamamlanmış olabilir ağın hızına ve durumuna bağlı olarak, ama en nihayetinde dün itibariyle CME Group Ethereum opsiyonlarını tekrardan, daha doğrusu Ethereum opsiyonlarını açtı, işleme başlattı. Bunu da belirtmiş olalım ve geçelim Starbucks'tan bir haberimiz var. Starbucks'ın Sadakat programı var. Yani şöyle anlatalım. Starbucks bir sadakat programı duyurdu. Bununla ilgili çalışmalara başladı. Sadakat programında da Odyssey ve aynı zamanda bu sadakat programı için programın blockchain tabanlı olmasını tercih etti. İlerleyen dönemlerde NFT platformuyla da aslında birleşebileceğini biliyoruz. Ve tüm bunlar içinde kendine bir ağ seçti. O ağ da Polygon ağı oldu. Bence Polygon açısından pozitif bir gelişme ve aslında genel olarak da adaptasyon açısından oldukça önemli bir gelişme diyelim ve geçelim Near Foundation tarafına. Near'da Web3 adaptasyonunu arttırmak için Series Ventures'la 100 milyon dolarlık bir fon alarak ortaklık partnerlik duyurdu. Bu anlamda yine hem Near'ın fonlanması ve gelecekte aslında Web3'e olan adaptasyonu arttırmak için bunu kullanacak olması pozitif. Hem de zaten ilginin hala da piyasa koşullarında bile azalmadığını çeşitli projelere söyleyebiliriz. Ve geçelim CoinShares tarafından yayınlanan haftalık fon akışı raporlarına. Bildiğiniz üzere bu rapor gecikmeli gelen bir rapor. Yani 9 Eylül tarihinde veriler alınıyor. Dün 12 Eylül tarihinde de yayınlandı. Burada da baktığımızda Bitcoin tarafında fonlardan çıkış olduğunu görüyoruz. 13 milyon dolar değerinde ve short Bitcoin tarafına da hala da girişler var. 10.6 milyon dolar değerinde short Bitcoin fonlarına giriş var. Ama bence burada önemli olan bir şey var. Ethereum Merge'den önce, Merge'ın artık son 1,5 haftasında kurumsal yatırımcıların nasıl bir tavır sergilediğini açıkçası merak ediyordum ben kendi adıma. Çünkü Merge ile ilgili büyük, Merge'den sonrası ile ilgili, Ethereum 2.0 ile ilgili beklentiler oldukça yüksek. İşte ilerleyen dönemlerde birlikte çalışabilirlikle ilgili, ondan sonra ölçeklenebilirlikle ilgili daha atacağı çok adım var. Bu arada Merge, Ethereum ağının yeni versiyonunun tamamlanması için ilk adımlardan bir tanesi sayılır. Bu kadar büyük bir etkinlik olmasına rağmen bunun arkasından Surge var, Purge var. Yani daha 5 adımları var ağın en son haline alması için ve bu 5 adımın ilki Merge. Bu noktada kurumsal yatırımcıların Ethereum fonlarından çıktığını görüyoruz. Yani Merge ile ilgili ya bir belki aksaklık beklentileri var ya bir bundan sonra fiyatlamada biraz bir geri çekilme beklentileri var. Orasını gerçekten an itibariyle çok kestiremiyoruz ama Ethereum tarafında fonlardan 61.6 milyon dolar değerinde çıkış olduğunu söyleyebiliriz.
Ve baktığımızda burada korku ve açgözlülük endeksi var. Korku ve açgözlülük endeksinde 34 korku seviyelerindeyiz. Yani geçtiğimiz, yani düne kıyasla da geçtiğimiz haftaya kıyasla da seviyenin biraz daha yükseldiğini söyleyebiliriz. Ama yatırımcıların hala da korku duygusuna ana olarak hakim olduğunu görüyoruz. Ve geçelim Bitcoin'in teknik analizine. Analize başlamadan önce kaldı mı burada aslında sizlerden gelen cevaplamadığım bir yorum. Ona kısaca bakayım. Evet. Evet, USDT yani Nira geldi. USDT Tether. Onu almadık listeye aslında. Çok kısa geçişler. Bunun dışında güneş enerjisiyle elektrik üretiminden bahsetmişsiniz. Evet, yani benim cevaplayacağım bir şey kalmamış. Ben onu gördüm şu anda. Tamamdır, o zaman Bitcoin analiziyle başlayalım. Gördüğünüz üzere dün itibariyle 100 günlük basit hareketli ortalamayı kırdık. Bugün üzerinde fiyatlanıyoruz. Bugünü de 100 günlük hareketli ortalama üzerinde kapatabilir isek eğer, çünkü bugün volatilite olabilir piyasalarda, düne kıyasla daha volatil bir piyasa görebiliriz ABD'den gelecek enflasyon verileriyle birlikte. Eğer günü buranın üzerinde tamamlar isek veya işte ABD'de enflasyon beklentilerinin altında kalır, bunun piyasalara özellikle riskli varlık gruplarına pozitif fiyatlamasını görür isek yukarı yönlü seyir devam edecektir. Burada 100 günlük basit hareketli ortalamamız bizim için önemli. Şöyle bir baktığımızda arada bir direncimiz var. 22.600 dolar seviyelerinde, hemen akabinde 23.266 dolar ve ardından aşağı yukarı aslında şöyle yapalım, 24.471 dolara doğru bir fiyat hareketi gelebilir. Gün içerisinde 22.088 4 saatlik periyotlarda destek olarak çalışabilecek seviyelerden bir tanesi. Bu seviyenin kaybedilmesiyle ilk etapta 21.500 ve ardından 20.819 dolara kadar düşüş görülebilir. Dediğim gibi bugün temkinli olmak lazım. Yani ABD'den gelecek enflasyon verileriyle birlikte piyasalarda volatilite artabilir. Bu sebeple eğer işlem yapacaksanız da mutlaka ama mutlaka stop loss'unuzu koymayı ihmal etmeyin ki en azından zararı minimize edebilirsiniz. Ve devam edelim Ethereum analiziyle. Ethereum tarafında da aslında haftalıkta 8 haftalık eksponansiyel ortalamanın üstündeyiz. Bu 8 haftalık eksponansiyel ortalamaya yani 1647 dolara kadar geri çekilmeler normal. 1773 dolar seviyelerinden bir tepki aldık. Buradan bir geri çekilme yaşıyoruz. Bu noktada dediğim gibi 1647 haftalıkta bizim için önemli bir seviye. Günlükte de 60 günlük Demamız var 1607 dolar. 1607 doların üzerinde kaldığımız müddetçe tekrardan yukarı yönlü aslında tepkiler gelebilir ama ilk etapta 7 günlük demaya denk gelen 1738 ve direncimize denk gelen 1773 dolar bandını yukarı yönlü kırabilirsek hareketler biraz daha hızlanabilir diyelim ve geçelim Swipe'ın analizine. Şimdi Swipe'da şöyle gösterelim. Majörde bir alçalan trend, ikincil bir alçalan trend ve artık burada yatay bir hareket benimsemiş Swipe. Şu anda 0.393 dolar seviyelerinde, ben sıfırları söylemeden devam edeyim. 393 dolar seviyelerinde 403 dolarda bir direnci var. 403 doları yukarı yönlü kırabilir ise ilk etapta 442 dolara doğru bir fiyat hareketi gelebilir. Burada eğer ki 403 doları yukarı yönlü kırmasıyla örneğin 406'dan bile alsak 442 dolara kadar yaklaşık %8'lik bir marjı var demektir bu direncin kırılımı ile birlikte. Olası geri çekilmelerde 379 dolar en yakın desteğimiz. Bu desteği kaybeder isek 359 dolara kadar ilk etapta ve ardından 333 dolara kadar geri çekilme görülebilir diyorum ve Filecoin'e geçiyorum. Filecoin'de de majörde bir alçalan trend ve FIB kanalı içerisinde fiyatlamamız devam ediyor. Şu anda 6.40 dolar seviyelerindeyiz. Burada geri çekilmelerde ilk etapta 6.33 ve ardından FIB kanalının %61,80'lik seviyesine denk gelen 6.09'un destek olarak çalışmasını bekleriz. Buradan yukarı yönlü bir tepki gelmesi durumunda 6.79 en yakın direncimiz. Bu direnci yukarı yönlü kırabilir. Özellikle 6.79'un üzerinde en azından 4 saatlik periyotta kapanış verebilir ise bu noktada 7.38'e doğru bir yükseliş beklenebilir. Ve Bloktopia'nın analizine geçiyorum. Bloktopia'ya baktığımızda an itibariyle yine sıfırları atarak söyleyeceğim. 3329 dolar seviyelerinde majördeki alçalan trendimiz hala da varlığını koruyor. Baktığımızda artık şuralarda fiyat hareketinin biraz daha sıkıştığını görüyoruz ve şöyle bakalım, 8 günlük ortalamamız 3287 dolarda, 21 günlük ortalamamız 3365 dolarda. Fiyat artık bu aralığa sıkıştı. Yani günlükte baktığımızda son 4 gündür bu iki ortalamanın arasında gidip gelen bir fiyat hareketi var. Eğer ki 21 günlük ortalamanın yani 3365 doların üzerinde bir kapanış görebilirsek, bir kalıcılık sağlayabilir isek bu noktada ilk etapta 3836 ve ardından 4102 dolara kadar bir fiyat hareketi beklenebilir. Aşağı yönlü kırılımlarda ilk etapta aslında şöyle gösterelim. 8 günlük ortalamamız 3287 dolar en yakın desteğimiz diyelim. Buradan da geri çekilmede aslında 3050 dolara kadar bir düşüş mümkün. 3050 aşağı yönlü kırılır ise satış baskısı derinleşebilir. Bu noktada eğer 3050 kırılır ise şuradan bir fib çekip takip edebileceğiniz seviyeler 2850 ve ardından 2294 dolar. Ve sonrasında Stargate'e bakacağız bir. Stargate'de de 4 saatlik periyotta grafiği aldık. Majörde bir alçalan trend var. Aslında şöyle, burada bir alçalan trendimiz daha varmış. Bu kırılmış, o yüzden çizmedik. Yine majörde ama devam eden bir alçalan trend mevcut. Burada gördüğünüz üzere 4 saatlik periyotta şu anda 642 dolar seviyelerindeyiz. 668'de bir direncimiz var. Bu direnci kırabilir isek 716'ya kadar yükseliş mümkün. 716'da yine önemli bir direnç seviyesi. Geri çekilmelerde 635 en yakın destek. Bu desteği kaybeder isek çok güçlü olmamakla birlikte 605 dolarda da bir desteğimiz var. Ama bunun dışında ana destek seviyemiz 574 dolar olacaktır. MACD'ye baktığımızda 4 saatlik periyotta satış yönünde verdiği sinyalini koruyor ama özellikle son 2-4 saatlik periyotta histogramların biraz zayıfladığını görüyoruz. Buradan bir alım yönünde sinyale dönüş olur mu yoksa tekrardan satış yönündeki sinyalini devam ettirir mi? Burayı da takip edebilirsiniz diyelim ve son olarak geçelim Wild'ın analizine. Gördüğünüz üzere burada da günlükte bir grafiğimiz var. Majörde bir alçalan trendimiz var. Aslında çizsek şurada bir yükselen trendimiz de bulunuyor. Hatta şöyle dilerseniz göstereyim. Yani şurada aslında minör bir yükselen trend hareketi de var. Buradaki harekette sürüyor diyebiliriz. 277 dolar seviyelerindeyiz. 284 dolar Fibonacci'nin %50'lik dilimine denk geliyor. Burası en yakın direncimiz. Bu direncin üzerinde aslında kalıcılık sağlanabilir ise 329 dolara doğru bir seyir görürüz. Olası geri çekilmelerde ilk etapta 271 dolar en yakın destek. Bu desteğin kaybedilmesiyle Fibonacci'nin %61,80'lik dilimine ve aynı zamanda yükselen trendimizin üzerine denk gelen 239-245 dolar bandına doğru bir düşüş izlenebilir. Evet. Şimdi bakıyorum. Matic sorulmuş. Tabii ki Matic'e de bakalım.
Şöyle. Matic'in bir grafiği vardı aslında ama o grafik tabii ki bozulmuş. Ben hemen şöyle bir ufak düzeltme ile tamamdır. Şöyle ekranımı hemen paylaştım. Matic tarafında gördüğünüz üzere şunu öncelikle bir kapatayım. Alçalan trend zaten yukarı yönlü kırılmış idi. Burada bir yükselen kanal hareketi var. Bu yükselen kanal içerisinde fiyatlama devam ediyor. Şöyle bir haftalığa alacağım. Çünkü haftalıkta bir bakalım en yakın direncimiz neresi? Evet, haftalıkta da direncimizi çizdik. Günlüğe geçiyorum tekrardan. Gördüğünüz üzere burada kanal içerisindeki fiyatlama devam ediyor. Kanal alt bandından bir destek bulduk. Orta banda doğru bir fiyat hareketi görüyoruz. Burada aslında şu anda 924 dolar seviyelerinde 981 dolarda haftalık periyot için önemli bir direnç seviyesi var. Bu direncin kırılmasıyla birlikte kanal orta bandına doğru hareket, yani 1.25 dolar seviyelerine doğru hareket hızlanabilir. Geri çekilmelerde 0.88 en yakın destek seviyesi şu anda ama şöyle 0.85-0.88 dolar bandı diyebiliriz bu kanalın alt bandı ile birlikte. Burası bizim için önemli destek. Eğer ki 0.85'in altına bir kırılım gelir ise ve atıyorum 0.85'in altında günlük bir kapanış görür isek trendi bozmuş oluruz. Bu sebeple hızlı bir geri çekilme beklenebilir. Bu noktada da 0.74 doların destek olarak çalışmasını bekleriz. Evet. Çok teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Bugünlük benden bu kadar. Yorumlarınız için de çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve eğer kanala ilk defa denk gelenleriniz varsa aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açarsanız yayınlardan ilk sizin haberiniz olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Herkese çok güzel bir gün diliyorum.